Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Skibidi Tuvalet bölüm kırk dört gelmiş. Hazırsanız baş, başlayalım. Aa dur, reklamı atlayacağım. Dur dur. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Allah. Ne oldu lan? Ki? Oh. Bu kim? Yeni bir karakter de. Her zaman yeni bir karakter var. Ağacım, senin böyle bir modun mu vardı? Böyle bir modun varsa valla. Böyle bir modun varsa o zaman kullansaydın. Ya şu gıman tuvalette kullanın ya. E, e, vaka vaka. Ev ev samina mina zangabilla desen rafika samina mina e ev vaka vaka ev ölk. Ya ama ondan işe yaramaz işte. Ya orada işe yaramaz ya. Neyse arkadaşlar, video bitti. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.